Atla çiftlik gezisi yapıyoruz. Önce gelip burada ya. Heh, oturayım ama.
Ben amcamın şuraya oturuyorum ben.
Oturuyor mu? İyi.
Evet. Ya sen düşmezsin abi de. Ben dışa yakın. <laughs> Bak.
<laughs> Sen de düşmesin, merak etme. Bu bizim yakışıklı sürücü.
You happy?
Very very happy. Ata binecektik de. Kilo problemi var birazcık. 80 kilodan yukarılar binemiyormuş. Biz de arabayı tercih ettik. Erdem birazcık kilolu da. Çok değil be, 2 kilo fark var ama 2 kilo için bile bindirmiyorlar.
Wow.
Çocuklar çekilin oradan, biz geçiyoruz. Thank you.
Oh, we gonna look here then, <coughs> Abi.
Oo, burada bir sürü atlar var. Bir şey gösteremiyorum çok fazla ama şuradan göstereyim. Hı.
Bapak, kuda-kuda yang di sini dilihat-lihat dari sini doang apa bisa dikasih makan?
Sini aja nih.
Oh, dari sini aja.
Ya, ndak boleh masuk gitu.
Oh, nggak boleh masuk, serem ya, Pak ya.
Ya.
<laughs>
Ya.
Oke.
Kalau cuma lihat di luar gini boleh.
Boleh, oke.
Ya, jalan aja kemana aja boleh sana.
Oh, muter boleh, Pak ya?
Boleh. Cuma nggak boleh masuk.
Nggak boleh masuk. Oke.
Güzel yazmış ya. Güzel yazmış.
Ya güzel, çok güzel çektim değil mi?
Evet.
The air, oh, so fresh, Abi.
Temiz hava, hafif serin böyle, çok tatlı bir serinlik var. Jakarta'nın sıcağından sonra burası bayağı iyi geldi. Burada bitkiler falan da yetişiyor galiba. Seralar falan var burada.
Sorry.